Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir sesler gücü oyun oynayacaktım ama garip garip sesler duyunca dağları tırmandım. Yani abone olup like atmayı unutmayın. Da hastir. Kaç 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 kaç. Bu sokağa gelmek istiyorsanız ve bana abone ol istiyorsanız abone olmak bedava. Bu arada size olduğum sokağı göstereceğim. O da inşallah. Hemen göstereceğim. Ama böyle bir mahalle tanıyorsanız abone olun. Hatta buradan neredeyse hiç araba geçmiyor. Burası Güneş sitesi. Ama gerçek sokak orada. Orada. Cuma Sokak. TN 17. Bu adrese gelmek istiyorsanız kesinlikle abone olun. Yakında Bulut diye kuzenim var. Onu kışkırtma yapacağız. Arkadaşlar bu sokağa gelirseniz de burayı sakın girme. Çünkü burada kirpiler var. Geçen 15 tane soktular ya beni. Fırlatıyorlar. Sanki ok gibi. Arkadaşlar kedi. Göremiyorsunuz lan. Kedi. Kedi. Dur kaçma kedi. Orada bir de dayı var. Ama sokağımızda böyle orta bahçesi var. Burası hemen şuradan işte burayı görüyorsun. Alt mahalleyi sakın inmeyin. Orada fena bizim düşmanlarımız var. Orada arkadaşlarınız varsa da bu üst mahalleye gelmeyin. Okey. İsimlerini söylüyorum. Batın. Bade. Deniz. Kız Deniz.
Bir de Hasan Ata. Bir de Selim. 6 tane kişi var. Bunları tanıyorsanız ve onları seviyorsanız bu mahalleye siktir o nah gelirsiniz amına kodum. Tamam, şaka yaptım oraya. Kes kestik kestik.